Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Engelli bireylerin haklarını koruyarak hayata tam katılımlarını sağlamak, devletin en temel sorumluluklarından biridir. Ülkemizde sayısı 10 milyonu geçen engelliler ise maalesef yaşamlarını açlık ve yoksulluk sınırı altında sürdürmektedir. Aile Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesi içinde engelliler için ayrılan bütçe, merkezi bütçenin %1'i bile değildir. Ve bu durum iktidarın daha baştan konuya bakışını göstermektedir. Engellilerin çok sayıda sorunundan bazı konuları özellikle vurgulamak isterim. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na devredilerek vakıf üzerinden adeta bir lütuf düzeninde sunulan engelli aylıkları gerek mutlak değer olarak gerekse muhtaçlık temelli yaklaşımıyla kabul edilebilir değildir. %70 ve üzeri engelliler için bu değer sadece 5584 liradır. Dahası bu aylık hane içindeki kişi başı gelir seviyesinin bir asgari ücret tutarının 1/3'ünden az ise verilmektedir. Bu koşul derhal değişmeli, engellinin bizzat kendi geliri değerlendirilerek en az bir asgari ücret üzerinden hesaplanmalıdır. Temel hedefimiz engelli istihdamı olmalıdır. Kotalar yetersizdir. Özelde %3, kamuda %4 kotası bulundurulmasına rağmen Türkiye'deki engelli iş başvurularının sadece %20'si istihdamdadır. İşe yerleştirilen her 5 erkek engelliye bir kadın engelli istihdamı da başka bir sorundur. Üstelik unutmayalım, engellilik kadın ağırlıklı bir durumdur. Engelli vatandaşlarımız için evde bakım hizmet sunumu özellikle %70 ve üzeri için ülkenin her yerinde eşit, sürekli olmak kaydıyla yaygınlaştırılmalıdır. 2024'te sadece 572.500 kişi faydalanmıştır. Bu yıl için ise 1000 kişi artırılarak hedeflenmiştir. Bakım güvence sistemi ülkemizin acil konularından biridir. Bakım ekonomisi ve ev içi emek kavramları hane içinde çocuk, yaşlı, hasta ya da engelli bireylerin bakımını kapsamaktadır. Kişilerin doğrudan bakımı ile ilişkili bir kavram olan bakım emeği çoğu durumda kadının doğal bir görevi ve ücretsiz emeğin konusu gibi algılanmaktadır. Bu anlayış kadınları yalnızca güvenli bir çalışma modelinden uzak tutmakla kalmaz, eğitim ve sosyal yaşamdan da çekilmesine yol açar. Diğer konu 2008 Ekim ayı öncesinde sigortalanmış olan engelli vatandaşlarımızın vergi indirim belgesi esas alınarak yürütülen emeklilik işlemlerinin bundan böyle sosyal güvenlik tarafından çalışma gücü kaybına göre yürütülüyor olmasıdır. 2008 Ekim ayı öncesi sigortalı olup da vergi indirim belgesi üzerinden emekli aylığı alacak kişi sayısı yaklaşık 300 bin kişiydi ve şu anda bu vatandaşlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na gittiklerinde ciddi mağduriyetler yaşamaktadırlar ve bu konuyu takipteyiz. Son olarak engelli kamu personeli seçme sınavı mağduriyetidir.
EKPSS puanı 85 ve 90'la yerleştirilemeyen engelliler bulunmaktadır. Derhal bu kontenjanın artırılması gerekmektedir. Ancak çalışırlarsa hayatın içinde olabilecekleri asla unutulmamalıdır. Bu özel haftada sevgi tüm engelleri aşar benzeri duygusal yaklaşımlar ya da hepimiz birer engelli adayız benzeri korkutan söylemleri bırakıp hak temelli bir bakış açısına geçmeliyiz.